Gakkoşlar başkentte güldü. Başlıklı bir spor haberinde hangi iki takımın karşılaşmasından bahsediliyor olabilir? A. Gençler Birliği Sivasspor, B. Erzurumspor Samsunspor, C. Ankaragücü Elazığspor, D. Göztepe Gaziantepspor.
C. Ankaragücü Elazığspor son karar.
Türkiye Profesyonel Futbol Liglerinde hangi isimde bir futbol takımı bulunmaktadır? A. Halit Ziya Uşaklıgil Spor, B. Reşat Nuri Güntekin Spor, C. Fatma Aliye Topuz Spor, D. Halide Edip Adıvar Spor.
Çeki alayım ben. Riske girmeyeyim.
Çekiliyor musunuz?
Evet, çekiliyorum.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son karar.